Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün hapishanelere attım postumu türküsünü çekmek istedim sizlere. Ee, kısa bir türkü, ee, birkaç kalıp var içerisinde. Ee, Neşet Ertaş'ın sürekli kullandığı e, trimole kalıpları gibi. O kalıpları göstermek istedim. Kullandığımız sesler, önce e, sazın akordu zaten biliyorsunuz. İnşallah sıkıntı yoktur, biraz sıcak hava bugün. Evet, Neşet Ertaş düzeninde Re'den biraz pesim, e, yani A D G'ye boş telleri düşünürseniz aşağıdan yukarıya doğru La, Re, Sol'e çekiyoruz. Her zamanki gibi Re, Mi bemol, Fa, Sol, La, Si, Do sesleri. Tabi e, şan bölümünü çalmadım. Okuması e, nasıl söyleyeyim zor bir türkü olduğu için e, yani okuyanlar da şan bölümünü genellikle çalmamışlar. Yani ya karar sesinde kalmışlar ya da ara seslerde dem almak için ya da ses almak için bazı nameleri kullanmışlar. Ben sadece bildiğimiz bilindik bölümünü çalmayı düşünüyorum, size göstermeyi düşünüyorum. Hemen şöyle başlayalım. Toplu halde la'ya vuracağım, elim si'ye gidecek. Ben e, si'de kıstırma olduğunu düşünüyorum. En azından öyle duyuyorum. E, benim yorumum bu tabi. Si'ye tamamen de basabilirsiniz. E, yani vurduktan sonra la'ya koyacağım elimi bir teli sıkıştırarak, pardon si'ye ikinci parmağımı, la'da zaten elim. Bu şekilde toplu bir vuruş yaptıktan sonra yani tek vuruşumla la si yapacağım. Si'de tek tele ya da iki tele çeliklere bamı ya da bir bam bir çeliği boş bırakıyorum. O bildiğimiz Neşet Ertaş kıstırması. Bu vuruştan sonra Bu tril değil, bu bir vuruş, üçleme mi dörtleme mi öyle denilebilir. Şu yani. Evet, bu kadar vuracağız yani. On, e, orada elim si'nin üzerinde, son vuruşumda la'ya geleceğim. Bence o vuruş yukarıdan başlıyor. Yani dedim ya, ondan sonra tekrar tezenem yukarıdan saymaya başlayacak. Normal trillerde hep alttan sayar yüzde doksan dokuz. Böyle olacak diye düşünüyorum ben. Hani la, la, si, la gibi bir şey oluyor. Diye vurdum. Sonra pardon. Si, la, si, la, sol yapacağım ama si, la, si dediğimde e, si bemol ikiyi süsleyeceğim arkadaşlar. Tadı olmuyor yoksa. Yani şöyle değil. Si'yi artık tam basıyorum si bemole. Bakın. Si, la, si, la, sol olacak. Bu vuruşları hep alttan yapıyorum ben. Bu demle çok iyi duyulduğu için. Normal kendi düz işte ritmik teze neyse onunla da yapılabilir. Ee, ama bu bir öneri. Dedim sonra sol, fa, la, sol, fa. O şey ama türküdeki o ifadeyi ben notanın yerini söylüyorum ama şey yapmayın, es geçmeyin. Sol, fa, la, sol, fa. Bakın gene hep alttan vurdum. Sonra fa, mi, fa yapacağım. Fa, e, mi'ye üstten vurdum. Mi bemolü baş parmakla alıyorum ya. Pozisyon bence şöyle olmalı. Fa, mi, fa dedikten sonra fa da bir vuracağım. Artık bunu kaldırıyorum. Üçüncü parmağı elimi vurduktan sonra mi'den re'ye kayacak ve re'ye geldiğimde şu olacak. O klasik çekme hareketimiz var ya. Yani bu çekmede fa'yı üstten vuruyorum. Zaten iki vuruşum var. Fa'ya vurdum, kaydırdım, çektim. Bir de e, ne yapıyoruz orada? Re, re, do. Yani re, re, do dediğim re'den yukarıya bütün telleri tarıyorum. Do dahil. Sonra tremole bölümüne geçeceğiz. Birkaç şekilde yapmış. Hepsini göstermeye çalışayım ben. Pardon.
Fa'da vuruyorum. Fa'da vurduktan sonra elimi kaydırabilirim da diyebilirim. Deyip sert bir şekilde şu pozisyonu alacağım. Her zamanki bildiğimiz şey, bütün derslerde yapıyoruz bunu. Tabi vuruşlarım toplu, bak kapattım mi'yi, onları bazen söylemiyorum, unutmayın onları. Dedim. Şu pozisyona geldim. Mi tamamen kapalı. E, Fa'da tek tel sıkıştıracağım. Sıkıştırıp trimolemi yapacağım. Yani name şu olacak. Fa'ya bir vurdum, sonra trimoleye başlamadan önce yukarıdan bir vuruşum daha var ama ne yaptım bak, Re'yi kapattım değil mi? Bunda tek tele basıyorum Fa'da, şu parmağımla, üçüncü parmağımla. Mi tamamen kapalı. Yani buraya geldiğimde artık toplu bir kere vurduktan sonra artık yukarıya doğru trimoleye başlayacağım. Trimole yukarıya doğru başlayacak, yukarıya doğru bitecek. Bu yönleri bilirseniz doğru yaparsınız. Yoksa el aşağıda kalır, yukarıda kalır ya da yukarıdan başlarsınız, o hatalı olur. O süreyi de ayarlamanız kolay olur arkadaşlar. Tekrar yapalım. Dedim. Bu şekilde. Pardon. Yukarıya doğru çekip tabi susturarak sonra Re'yi de alabilirsiniz ama şöyle bittiğini düşünüyorum ben. Evet, yani alt telde yukarıya doğru vurarak bitirdiğini ama tamamen de alınabilir. Bunu nasıl yaptık biz? Dedim. Şöyle de olabilir. Yani fa'dan vurdum, kaydırdım. Artık bir üst vuruş daha yok. Direkt trimoleye başlıyorum. Yani gene yukarıya doğru bitireceğim. Bakın. Sadece buraya bakmayın arkadaşlar. Şuraya da bakın. Dedim. Sonra pardon. Ee, bu sefer ne yaptım? Burada bitmişti yani. Pardon. Bitirmiştim. Kaydıracağım elimi. Gene toplu vuruş yapıyorum. Elim mi'ye tam basıyor. Re'de. Kaydıracağım elimi. Re'ye geldiğimde e, yani kaydırdım. Re'ye geldiğimde mi'de tek tele basacağım gene. Bunu hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Yani şöyle bağlayacağım. Pardon. üç ile yapın arkadaşlar. iki ile değil, daha kolay olur.
En sonunda yani mi, do, re olacak arkadaşlar. Başı şu. Kaydırdım, elimi koyduğumdan itibaren trimoleye başlayacağım. E, aşağıdan başlayacak gene tril ve yukarıya doğru bitecek. Yani yukarıya doğru başlayacak, yukarıya doğru bitecek. O bitişte de zaten yapacağım. Yani mi, do, re yapacağım arkadaşlar. Orayı bir daha yapalım. Ondan sonra o re beklemesini de yapalım arkadaşlar. Ben o konserde gördüğüm ya da farklı kişilerden dinlediğim araya bir şey ekledim. Bunu bir kere çalıp türküye giriyor biliyorsunuz. Ee, şöyle yapalım. İkinciye dönelim biz. Yani pardon. Yani ikinci trimoleden sonra e, mi do re'yi yaptıktan sonra biraz bekliyorum. O bekleme süresini nameyle ya da müzikle algılayacağız. Pardon. Re'de bekledikten sonra mi, fa, sol, la, si diye geleceğim arkadaşlar. Bir daha yapıyorum. Pardon. Hepsi bu türkünün. Ee, şurada farklı bir şey var. Benim kulağıma çalınmış. Hani başta şey yapmıştık ya. Diye geliyordum ya. Orada pardon diye de gelebilirim. Yani gene baştakini yaptım. E, La'da vurdum. Si'de tek tele bastım. O şeyi attım. Trilimi attım orada. Sonra La'ya da vurdum hatta. Hani La, Si, La bölümünü yaptım. Pardon. Do, Si, La, Sol. Bundan sonrası aynı. Sol, fa, la, sol, fa, fa, mi, fa, fa, mi, re, do yapıyorum orada gene. Bunu tek parmakla da yapabilirim. Şurayı bir daha yapalım mı? Evet, buradaki kalış şeyini de göstereyim, kalıbını. Türkiye'ye nasıl gireceğimizi. Şuradan gelince Hani mi, do, re. Evet, şey bu. Evet, kalış kalıbımız da bu arkadaşlar. Mi, do, re yaptıktan sonra bekliyorum biraz. Re, re, do, onu öyle diyeceğim. Çünkü alt telden orta ve üst tele böyle bir böyle bir vuruş yapıyoruz. Yani sonra re, re, do'dan sonra es, re, re var arkadaşlar. Bir daha baştan alacağım. Es, re, re, bir daha re, re, do var. Sonra da re, re var. O da Ankara taktırması. Yani komple şu olacak. Özür dilerim, bir daha alıyorum. Sesi kesmedim çünkü. Deyip hapishanelere attım postumu diye Türkiye'ye gireceğiz. Ee, arada şuradan dem alıyor. Hapishanelere attım postumu aman aman dedikten sonra ses alıyor. Burada arada ses alıyor ve sürekli demde seste kalıyor arkadaşlar. Bir yerde girişte bunu yapmış. Yani bu da olabilir. Bundan sonra hani hapishanelere attım postumu gene e, ilk giriş ya da üçüncü dizi, dizeden itibaren girişlerde bu kullanılabilir. Bu ya da bu da olabilir arkadaşlar. Söyleme kısmı artık sizin yeteneğinize kalmış. Zor bir e, okuyuşu, zor ama çok güzel bir türkü. Ee, okurken zaten fark edersiniz bastığımız, kullandığımız sesleri kullanmış. Evet, elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Son bir şey söyleyeyim. Ee, o bölümde unuttum belki ama şey, bir eksik olarak değil. Ben sıkıştırmalı, yani tel sıkıştırmalı e, olarak duydum. Sürmelinin bu çarpmalısı var ya hani diye de yapılabilir. Yani ama ben sıkıştırmalı olarak duydum. O yüzden Neşet Ertaş'ın öyle yaptığını düşünerek kendi yorumumla öyle e, düşündüm arkadaşlar. Sonuçta değişen bir şey yok. Aynı kalıp. Sadece bu kalıbın içinde siz sıkıştırarak değil Yani o trimolelerin yönü, hani aşağıdan başlıyor demiştik hep ve aşağıdan yani yukarıya doğru bitiyor demiştik ya. O kurallar aynı arkadaşlar. Sadece sıkıştırmıyorsunuz. E, mi'den fa'ya ve re'den mi'ye bu çarpıyorsunuz. Bu çarpmalarda re mi çarpmasını bir iki ile değil, bir hatırlatmada bulunayım çarpmalı yapacaksanız eğer bir üç ile yapın gene. Çünkü bu parmakla yapacağınız trimoleler, triller daha sağlam gelir arkadaşlar. Yani burada yaptığınızı burada da yapın. Yani neden olmuyor biliyor musunuz? Fizik kurallarına bence zorluyorsunuz. Şu iki parmak çok yakın ya, bunu kasıyor. Bir, birinci parmak ikiyi kasıyor. Ee, zorlanıyorsunuz ama bu şekilde bakın daha rahat. Yani şöyle değil de sıkıştırmadan, kasmadan ya da bu beni zorluyor mesela. Belki ben böyle alıştım çünkü Neşet Ertaş hep burayı bu parmakla tutuyor. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım bir faydası olur sizler için. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.